Tek bir kart seçelim. Bakalım şu an bize ne söylemek isterdi ya da bizim için ne düşünüyor? Ani bir kararla içimden geldi. Öyle hissettim. Sanki bize bir mesajı var. Ben de dedim ki hemen bir kart seçip bakalım o mesajı bize neymiş. Birlikte görüp hemen videoya çekmek istedim. Evet, şu an ne söylemek istersin bize? Tek kart diye düşündüm. Bakalım tek kartla mı konuşacak? Evet. Şu an canlar bize doğru yol almak istiyor. Bize gelmek istiyor. Gelmeye niyetlenmiş. Gelmeye niyetlenmiş, cesaret var mı? Bir kart daha seçeceğim. Şu an bu cesareti var mı? Sadece düşüncede mi yoksa harekete geçecek mi? Bize ne söylersin? Harekete geçiyor musun? Yoksa duraklama dönemi mi dedik? Şu an güvenemediği bir durum var. Geldiğinde ya sizin onu kabul etmeyeceğinizi düşünüyor ya da aranızda engeller varsa ya da onun engel olarak düşündüğü her ne durum varsa şu an kabul etmeyeceğinizi düşünüyor. Belki de çok büyük yanlışlar yaptı size. Yüzü yok yüzleşmeye. Yaptığı hatalarından kaynaklı da sizin onu kabul etmeyeceğinizi düşünebilir. Yalnız tamamıyla düşüncelerinde, duygularında, benliğinde bize gelmek istiyor. Hatta hayallerinde geliyor. Geliyor ama şu an için icraata dökemiyor. Peki zaman veriyor musun bize? Bir zaman veriyor musun? Kendini hazır hissetme konusunda şu zamanı bekliyorum diyor musun bize? Ne söylemek istersin? Bize deliler gibi aşık. Canlar, burada iki vakit görünüyor. İki vakte kadar bizi gerçekten seviyor. Kalbi, ruhu, bedeni, aklı, hayalleri tamamıyla bizle dolu. İki vakit.
2 saat, keşke 2 saat olsa ama bu saatte 2 saat olmayacağına göre tabii ki vakitsiz vakite niyetleniyorum. Ama şu an hemen izleyenler için 2 gün, 2 ay demek istemesem de 2 hafta, 2 ay. Peki. Aldık ve kabul ettik. Sizce biz onu kabul eder miyiz? Nefsimize yenilmeden. Gelsin de ben ne yapacağımı biliyorum demeden. Gerçekten. Ruhumuzla onu istiyor muyuz? Hırs, öç olmadan biz onu istiyor muyuz? Tek kart bizim için olsun. Siz de bu mutluluğa kavuşmak istiyorsunuz. Peki enerjiler buna destek veriyor mu? Hemen tek kart dedik. Olsun, hikayeleşti. Demek ki böyle olması gerekiyormuş. Sizin güvenciniz biraz kırık. Her ne kadar isteseniz de onun sizi sevdiğini biliyorsunuz. Yalnız ilişkiye güvenmiyorsunuz. Evet, sizi seviyor. Bundan çok eminsiniz. Güvenmediğiniz bir durum var. Ya da durumlar var. Peki güvenmeli miyiz? Buna da bir cevap bakalım. Güvenmeli miyiz? Güvenmeli miyiz? Tamamlanma diyor arkadaşlar. Çok güzel. Çok güzel geldi. Enerjiler diyor ki güvenebilirsin. Gerçekten seni seviyor. Tüm benliğiyle, ruhuyla, kalbiyle, aklıyla, hayalleriyle, tamamıyla sizde. Sizinle tamamlanmak istiyor. Evet, bizim emin olamadığımız noktalar olsa da enerjiler bu ilişkiyi destekliyor arkadaşlar. Tabii ki seçim bizim ama andaki enerjiler bizleri destekliyor. Aldım ve kabul ettim. Takip edip beğenen herkese gelsin bakalım.